Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları onuncu sınıf kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de on dokuzuncu öğrenme alanıyla devam edeceğiz. Bilgi alanı kısmımız var. Orayı ifade ettikten sonra sorularımı çözüp videomu bitireceğim. Öğrenme alanında yeni bir şey öğreneceğiz. Ağırlık merkezi. Üçgenin ağırlık merkezi ile ilgili bazı şeyler söyleyeceğiz. Burada arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Kenar ortay doğrularının kesiştiği noktaya biz ağırlık merkezi diyoruz. Peki hocam neden? Yani bunları direkt böyle söyleyip geçmek içime sinmiyor. Şimdi düz bir çubuk düşündüğünüzde bunun tam orta noktası nedir arkadaşlar? Ağırlık merkezidir. Yani şöyle diyelim. Siz iki eşit parçaya böldüğünüzde şuradan bir iple tavana asarsanız bunu dengede kalacaktır değil mi? Neden? Tam orta noktası olduğu için iki eş parçaya ayrılacak. İki eş parçanın ağırlıkları eşit olduğu için de bu dengede kalacaktır. Peki hocam biz bunu üçgen için nasıl ifade edebiliriz? Bir üçgen çizelim arkadaşlar. Şimdi burada da eşit alanlara ayırsak, tepe noktası aynıysa tabanı iki eş parçaya bölersem alanlar da eşit olacaktır. Nasıl yani hocam, ne demek istedin? Şöyle bakın, bir A B C üçgeninden bahsediyorum. A B C üçgeni. B C kenarını iki eş parçaya bölerseniz A köşesinden çizeceğiniz doğru bakın B C kenarını tam iki eş parçaya böler. Taban uzunlukları aynı, tepe noktaları da aynı olduğu için buradaki alanlar da birbirine eşit gelecektir. Yani değerli arkadaşlar şu benim D doğrusu, D noktası diyelim. A D doğrusu üzerinde olacaktır ağırlık merkezi. Çünkü eşit iki alana ayırmış oldum. Peki hocam bunu çoğaltabilir miyiz? Yani detaylandırabilir miyiz? Bir de C köşesinden A B kenarının ortasına çizelim arkadaşlar. E bu aynı zamanda ne oluyor? Kenar ortay oluyor işte. Kenar ortayların kesiştiği nokta. Aynı şekilde taban uzunlukları iki eşit parçaya bölündüğü için buradaki alanlar da şu alanla şu alan eşit olacak. Demek ki buraya da E dersem arkadaşlar E C üzerinde olacak ağırlık merkezi. Tamam, bunları söyledik. Peki hocam üçüncü kenar ortayın da bu noktadan geçeceği ne malum? Yani bunun garantisi var mı? Bunun ispatını yapmaya çalışalım. Şimdi burada kenar ortayların biz ağırlık merkezinden yani bu noktadan geçtiğini biliyoruz. Ama bilmiyormuş gibi çözmeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Bu kesişen noktaları birleştirdiğimde bakın A C kenarına paralel olacak. Neden? Çünkü kenarlar iki eşit parçaya bölünmüştü. Şunu hemen tek çizgi yapalım. Sanki hepsi eşit gibi olmuş. Bunu tek çizgi yapalım arkadaşlar. Şimdi A B kenarını iki eş parçaya, B C kenarını da iki eş parçaya bölen orta noktaları birleştirdiğim için A C e, uzun tabanına paralel oldu şu.
Şimdi bu noktadan sonra şöyle söylüyorum arkadaşlar. Büyük üçgene baktığımızda A B C üçgenine. Şimdi şuraya D demiştik, şuraya da E demiştik. B D uzunluğunun tamamına oranı. B D uzunluğunun tamamına oranı bire iki olduğu için şuraya da K dediğimde burası iki K olacaktır. Aynı mantıktan B E'nin B A'ya oranı da arkadaşlar yine bire iki olduğu için buraya M dersem şurası iki M olacaktır. Tamam. Şimdi şurada kelebek benzerliği var değil mi? Kelebek benzerliği. Şimdi dikkat ederseniz ters açıların gördüğü kenarlar M artı K. Bu da iki M artı iki K. O zaman bire iki oran devam ediyor arkadaşlar. bire iki oran var. O zaman değerli arkadaşlarım şuraya T dersem o zaman şurası da iki T olacaktır değil mi? Aynı şekilde üçgenlerime dikkat ettiğimde şurası da Z olursa burası da iki Z olacaktır. Bu sefer de şu iki üçgene dikkat ediyorum. Çok karıştıysa özür dilerim şu iki üçgene. Bakın bire iki oran devam ediyor. iki Z'ye Z değil mi? O zaman iki M K oranında bire iki olması lazım. Demek ki iki M dediğim şey aslında iki K. E ne oldu bakın, taban uzunlukları aynı oldu. Yani bu e, benim çizdiğim yeni şu, buna da ne diyelim, F diyelim. B F uzunluğu da kenar ortay oldu. Ayrıca burada bir şey daha bulmuş olduk. Biraz temizleyeyim, geriye gideyim arkadaşlar. Bakın şurada Z'ye iki Z gördünüz mü? Ağırlık merkezi tam burasıydı. Ağırlık merkezi. Şimdi A'nın ağırlık merkezine, yani köşenin ağırlık merkezine olan uzaklığı iki Z iken ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı da Z oldu. Yani ikiye bir orana sahip oldu. Öyleyse bakın şuraya iki K dersek arkadaşlarım G L'de K olacaktır. İki ispatı da elimden geldiğince yapmış oldum. Ve buradan bilgi alanımıza devam edelim. Başka neler söylüyor? Evet bakın bu söylediğimizi biz ispat etmiştik. Ee, ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı iki birimken kenara olan uzaklığı bir birim oluyor değerli arkadaşlarım. Haydi soru çözelim. Birinci soruyla başlıyorum. Ağırlık merkezi G olarak verilmiş. A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi olarak söylenmiş. O zaman G ağırlık merkezi ise kenar ortayların kesişim noktasıdır. O zaman M C uzunluğu yedi ise M A uzunluğu da yedi olacaktır. A K uzunluğu üç ise K B uzunluğu da üç olacaktır. M L uzunluğu beş ise L C uzunluğu da beş olacaktır. Çünkü dediğim gibi kenar ortay oluyor. Zaten bizden bunların toplamını istemiş. O zaman üç, beş, sekiz, sekiz, yedi daha on beş cevabını elde ediyoruz. Hemen ikinci soruya geçelim arkadaşlarım. İkinci sorumuzu da bir tık büyüttüm. İkinci sorumuza baktığımızda G yine ağırlık merkezi olarak söylenmiş. O zaman ne demiştik? Köşeye iki birim, kenara bir birim. altı ise yarısı üç olacak. iki ise G C uzunluğu iki katı dört olacak.
Sonrasında bu da kenar ortay olduğu için B F uzunluğu da dört olmalı değil mi? A F uzunluğu kenar ortay olduğu için B F ile F C eşit. O zaman dörde dört oldu. Şimdi bizden G C uzunluğunu istedi. G C uzunluğu dört bulduk. G F uzunluğunu istedi. Onu üç bulduk. B F uzunluğunu istedi. Onu da dört bulduk. O zaman bunları topladığımda on bir cevabına ulaşıyorum. İkinci soruyu da bu şekilde toparladık. Hemen üçüncü soruma bakıyorum. Bir tık büyüttüm sorumu. A B C üçgeninde B E doğru parçası ile A D doğru parçasının kesişimi G'ymiş. Ama G'ye ağırlık merkezi dememiş henüz. Onu destekleyen şeyler var. Bakın kenar ortay doğrusu A D. Ancak eğer A E ile E C'nin eşit olduğunu bulursam ağırlık merkezi diyebilirim. Ancak şu an diyemiyorum arkadaşlar. Şurada bir şey söylemiş. A G iki birimken yani iki K iken A D üç K demiş. Yani A G bakın iki K iken tamamı üç K. O zaman buraya K kaldı. Tamam. Artık ağırlık merkezi diyebilirim. Neden? Ağırlık merkezi çünkü bire iki oranına sahip oluyordu. Öyleyse arkadaşlar bakın B D ile C D de tamam eşit. O zaman G ağırlık merkezi olduğuna göre B G x birimse G E bunun yarısı yani x bölü iki olacaktır. Yani x artı x bölü iki de söylediğine göre on iki santimmiş. B E'nin tamamı on ikiye eşit dedik. Payda eşitlediğimde ya da iki ile x'i çarptım iki x, x eklediğimde üç x bölü iki oluyor. Bunu pratik olarak öğrenin. Hemen yapın arkadaşlar. Mesela üç artı iki bölü beş dediğinde ne yapacaksınız? üç ile beş çarp on beş, iki ekle on yedi bölü beş diyeceksiniz. Misalen iki a artı üç bölü dört dediğinde dört ile iki a'yı çarpın sekiz a artı üç bölü dört diyeceksiniz. O zaman burada da iki ile x'i çarptım iki x, x daha üç x bölü iki on ikiymiş. O zaman ikiyi karşı attım yirmi dört, üç x yirmi dört ise değerli arkadaşlarım x de sekiz olarak bulunacaktır. Üçüncü soruyu da sekiz olarak bulmuş olduk. Hemen dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soru diğer sayfadaymış. Demek ki hemen diğer sayfaya geçtim arkadaşlarım. Dördüncü soruma baktığımda burada G'yi ağırlık merkezi olarak söylemiş. Tamam, bunda rahatız. O zaman B D ile D C eşit uzunluk olacak. Çünkü kenar ortay olması lazım. Ayrıca bir üçgen daha var. Ha, o da K noktası ağırlık merkeziymiş. Tamam. Yani bir A B C büyük üçgeni var arkadaşlar. Bir de şurada G B C küçük üçgen var. O zaman şu küçük üçgenle başlayalım. K noktası ağırlık merkezi olduğu için şuraya A dersem burası iki A olacaktır. Şimdi büyük A B C üçgenine baktığımda şurası üç A. Ağırlık merkezinden kenara üç A ise o zaman köşeye altı A olacaktır. A G uzunluğu da altı A olarak bulundu. Peki bize neyi vermiş? A D uzunluğu. A D uzunluğu tamamı. Ha, tamamı altı A ile üç A'yı topla diyor. dokuz A kırk beşmiş değerli arkadaşlarım. O zaman A'yı beş olarak buluruz. Peki bizden ne istiyor şimdi? G K uzunluğu.
G K uzunluğunda iki A olarak bulmuştuk. iki A da on olarak bulunur. Dördüncü sorumuzu da bu şekilde tamamladık. Hemen beşinci sorumuza geçelim. G noktası kenar ortayların kesişim noktası diyor. Yani ağırlık merkezi demek istemiş. O zaman kenara üç birimse köşeye iki katı altı birim olacaktır. Burada bir dik üçgen varmış dikkat ederseniz. Öyleyse altı, sekiz, on özel üçgeni oldu. Devamında bakın sonuçta burada da diklik yok mu? Evet. Benden ne istiyordu? X'i istiyordu. Tamam. Başka neler yapabiliriz? Ya şuradaki B E uzunluğunu bulacaktım da çok işime yaramıyor gibi. O zaman şunu yapalım. Bakın B G yani köşenin kenar, e, ağırlık merkezine uzaklığı iki birimse G D dört olacaktır arkadaşlar yarısı. O zaman dört, altı. Bakın kenar ortayların kesişimi ağırlık merkezi ya. O zaman A D ile D C eşit. Öyleyse burası da X olması lazım. Burada elde ettiğim dik üçgenden Pisagor teoremi ile X'i bulabilirim. altının karesi otuz altı, dördün karesi on altı eşittir x kare olması gerekiyor. Burada otuz altı ile on altıyı topladım, elli iki yaptı. elli iki x kare ise her iki tarafın karekökünü aldığımda x pozitif değer olduğu için direkt x diye çıktı karekökten. elli iki de dört çarpı on üç, dört iki diye çıkar. O zaman iki kök on üç olarak buluruz x değerimizi. Beşinci soruyu da bu şekilde tamamladık. Hemen altıncı soruya geçelim değerli arkadaşlarım. Altıncı sorumuz da bir önceki soruya benziyor gibi değil mi? Benziyor gibi. Yine G'ye ağırlık merkezi demiş mi? O dememiş. G'ye ağırlık merkezi dememiş. Bakalım biz bir şeyler bulmaya çalışalım. Öncelikle B E ve B G üç çarpı iki diye verilmiş. O zaman buraya altı K diyelim. iki ve üç altı K'da buluşur. O zaman B E üç K olmalı ki üç K ile ikiyi çarpınca altı K olsun. B G de iki K olmalı ki iki K ile üçü çarpınca altı K olsun. B E neresiydi? Tamamıydı. üç K. B G de B G de iki K. Oh tamam. O zaman bakın B G iki K ise tamamı üç K ise G E'ye de K kaldı. Aynı zamanda bu kenar ortay. Öyleyse G noktası ağırlık merkezi çok bariz ortaya çıktı arkadaşlar. O zaman G D iki ise ağırlık merkezinden geçtiği için B D ile D C de eşit olmalı. O zaman yukarısı da dört birim oldu arkadaşlar A G. Çünkü kenara bir birimse köşeye iki birim oluyordu. Şimdi bizden istediği A C uzunluğu, A C yan tamamını istiyor. Burada on sekiz santimi vermişti. Bu neydi arkadaşlar? Bakın B G'nin üç katı on sekiz oluyordu. O zaman B G üçe böldüğümde on sekizi altı olmalı. iki K altı ise K'yı üç olarak buluyoruz. O zaman K yerine de üç yazıyorum arkadaşlar. üç, burası da altı oldu. Ha, tamam. Artık dik üçgenimizi bulduk arkadaşlar. Bakın burada bir dik üçgen. Ne oldu? Ben şu A E uzunluğunu arıyordum. üç, dört, beş özel üçgeni oldu. A E uzunluğu beş birim oldu. Bizden A C yan tamamını istiyor. beş artı beşten on olarak buluruz. altıncı sorunun cevabı da ondur değerli arkadaşlarım. Evet. Testte kaç soru varmış? dokuz soru varmış. O zaman yedi, sekiz, dokuz. üç sorumuz kaldı yani. Şimdi yedinci sorudayız. yedinci sorumuza baktığımızda A B C eşkenar üçgen harika.
Ee, sonra G A B C üçgeninin, D ise G B C üçgeninin ağırlık merkezi. Süper. O zaman ben bunu uzatırsam arkadaşlar, bakın G D'yi şöyle uzattığımda B C kenarına, bu ağırlık merkezi olduğu için G B C üçgeninde köşeye dört birimse kenara iki birim olacaktır. Sonrasında bu eşkenar üçgendi ya, ağırlık merkezi olduğuna göre eşkenar üçgende ağırlık merkezi aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortay, aynı zamanda yüksekliktir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. O zaman burası doksan derece oldu. Sonrasında iki eş parçaya ayrıldı. Yani A birimse A birim oldu. Şimdi şurası A B C üçgende, yani eşkenar üçgende kenara olan uzaklık altı birim. Öyleyse köşeye olan uzaklık iki katı, yani on iki birim olacaktır. A G uzunluğu da on iki birim oldu. Şimdi eşkenar üçgeni iki eş parçaya ayırmış oldum ya. Öyleyse tepedeki açı açı ortay olduğu için eşkenar üçgenin de bir köşesindeki açı altmış derece olduğu için ikiye bölecek otuz derece. Şurası da altmış derece olacak. Şimdi büyük üçgene baktığımda, şu kırmızıyla gösterdiğim büyük üçgene baktığımda arkadaşlar altmış derecenin karşısı ne oluyor? altmış derecenin karşısı topladığımda on iki altı daha, bakın on iki altı daha on sekiz oluyor. Şimdi kök üç ile çarpınca on sekiz olduğuna göre ben otuzun karşısını bulmak için kök üçe böleceğim. Yani on sekiz bölü kök üç yapmam lazım. Çünkü kök üç ile çarpınca on sekiz olmuş. Bunu da kök üç ile genişletebilirsiniz arkadaşlar. O zaman on sekiz kök üç bölü üç olacaktır. üç ile de on sekiz sadeleşince altı kök üç olacak. Tersten şöyle de düşün, düşünebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum genelde. Şimdi kök üç ile çarpınca on sekiz olmuş ya. Neyi kök üç ile çarparsam on sekiz olur? O zaman altı kök üç diye hemen pratik olarak düşünülebilir. O zaman A C kenarı da doksan derece ya. Bir kenarın e, otuz derecenin iki katı olacak. O zaman on iki kök üç olarak buluyoruz. Eşkenar üçgenin çevresini sormuş. Eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu on iki kök üç ise çevresi de otuz altı kök üç olacaktır. Yani bir kenarın üç katı. Yedinci soruyu da otuz altı kök üç olarak bulduk. Hemen sekize geçelim. Yine burada ağırlık merkezini vermiş mi? Evet, G olarak vermiş. O zaman ben bunu uzatırsam bakın A köşesinden B C kenarına uzatırsam bu kenar ortay olacak. Aynı zamanda köşeye iki birim, kenara bir birim. Yani on ise burası beş olacak. Burada da bir diklik vermiş. O zaman şurada oluşan bak küçük bir üçgen var değil mi? Küçük bir dik üçgen. Dik kenarlarından biri dört, hipotenüs de beş. O zaman üç, dört, beş özel üçgeni oldu. Öyleyse bakın şuraya ne diyelim? K diyelim. B K uzunluğu sekiz oldu. E, kenar ortay olduğu için aynı zamanda K C de sekiz birim olacaktır değerli arkadaşlar. Ama x'imiz sekiz değil ha. Ona dikkat edin. X'imiz sekiz değil. Neden? Çünkü H C'nin tamamına x dedi. Bakın H C'nin tamamına x dedi. O zaman H K üçtü. K C de sekizdi. üç ile sekizi topladığımda on bir cevabını elde ederim. X dediğimiz şey on bir olarak bulunmuş oldu değerli arkadaşlarım. dokuzuncu soru yani son soruma geldim. Son soru biraz karışık gibi duruyor. Bakalım neler yapacağız. Haydi başlayalım sorumuza. Öncelikle eşitliklerden bahsetmiş. Şimdi D F ile F C bakın iki katı alındığında birbirine eşitse o zaman D F ile F C direkt birbirine eşittir.
D F ile F C. O zaman bunlar birbirine eşit arkadaşlarım. Sonrasında B D bunların iki katına eşit. Yani buraya A dersem, buraya A dersem B D bunların iki katı, yani iki A'ya eşit oldu. Süper. O zaman arkadaşlar bakın şurası D noktası. Kenar ortay olmadı mı? iki A'ya iki A. Aynı zamanda F de E D C üçgeninde F noktası da D F ile F C eşit olduğu için yine kenar ortay oldu. Buradan bir şeyler elde ettim. Bakalım devamı gelecek mi? Sonrasında K D uzunluğunu sekiz olarak vermiş. Süper. Yukarıda verilenlere göre A B yani X kaç santimdir diyor arkadaşlar. Burada bir şeyler yapmak adına şurada A köşesinden D'ye bir doğru parçası çizdiğimde bu kenar ortay oldu değil mi? Aynı zamanda A E ile E C eşit olduğu için D E de kenar ortay oldu. O zaman burada o tamam buldum. Şurada bir sarıyla gösterdiğim üçgen var. Gördünüz mü? Sarıyla gösterdiğim üçgen var. Arkadaşlar biz de öğretmenler böyle sihirbaz değiliz. Ee, ben de bir anda göremeyebiliyorum. Sanmayın ki öğretmenler hemen her şeyi görebilir. Zamanla böyle baka baka soruya işte bir şeyler elde ediyoruz. Hani ben çok iyi bir matematik öğretmeni olmayabilirim. Çok iyi bir matematikçi olmayabilirim. Ama benim anlatış tarzım bu şekilde yavaş yavaş bakarak işte bir şeyler görerek çözmeye çalışıyorum. İnanıyorum ki bütün öğretmenler de böyle sihirbaz değil, bir anda görmüyorlar. Emek vererek, gayret vererek bir yerlere gelmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Bu noktada mütevazı olmak iyidir. Çünkü ilmin nihayeti yoktur. Yani ilim sonsuzdur. Ben matematiği çözdükçe, matematiğe daldıkça ne kadar cahil olduğumu gördüm. Matematik, ilim, bilim gerçekten arkadaşlar sonsuz dehliz arkadaşlar. Siz girdikçe ne kadar küçük olduğunuzu görüyorsunuz orada. Yani beni yadırgamayın, olur mu? Sizden ricam. Yeni gördüm şu sarıyı. O zaman bakın burada şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi A F uzunluğu kenar ortay. Aynı zamanda D E uzunluğu da kenar ortay. O zaman K noktası ne oldu? K noktası? Bu kenar ortayların kesişimi olduğu için ağırlık merkezi oldu. Öyleyse D K uzunluğu sekizdi ya. Kenara olan uzaklık e, ikide biri olacak. O zaman K E uzunluğu da dört birim olacaktır arkadaşlarım. Sonrasında bir şeyi fark ettim. Bakın şurası on iki oldu. Şurası on iki. E no, normalde A B C büyük üçgenine bakarak x'i bulmam lazımdı. Hadi o seviyeye geldik. Şimdi burada kenar ortay bakın A E ile E C eşit. Sonra B D ile de D C eşit. Ve bu D E doğru parçası üçgende bakın kenarları iki eş parçaya böldü. O zaman bu A B ile paralel olmak zorunda. Çünkü temel benzerlik teoreminden bunu öğrenmiştik. bire iki oranı varsa o zaman buranın tamamı on iki birimdi. on ikiye iki yani x'imizi yirmi dört olarak bulmuş oluyoruz. Son soruyu da bu şekilde tamamladık. Umarım faydalı bir video, faydalı bir ders olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.